Sayın Bakanım, çok kıymetli milletvekillerim, bir önceki abimiz, bakanımız Sayın Faruk Nafiz Özak, çok kıymetli iş adamlarımız, bürokratlarımız, sayın kaymakamlarımız, e, Sayın AK Parti İl Başkanımız, kıymetli belediye başkanı arkadaşlarım, meslektaşlarımız, çok kıymetli Araklılı hemşehrilerim, beyefendi kardeşlerim, hanımefendi kardeşlerim, basın yayınımızın kıymetli mensupları, Araklı medarı iftiharımız olan bir ilçemiz. Hemen bu yılın içerisinde kendilerinin bugüne kadar gördüğüm en güzel, en mükemmel şehit anma programını Yeşilyurt'unda gerçekleştiren Araklımız, yine Taştepe köyünde en mükemmel camisini, külliyesini açmak üzere hepimizi bir araya toplayabilmiştir. Ben hakikaten Araklı'nın tüm çalışanlarını, iş adamlarını, halkını, güç verenleri tebrik ediyorum. Onların bu güzel birlikteliğinin, nezih topluluğunun ülkemize her türlü fedakarlığı ve hizmeti gerçekleştireceğini bu örnekleri görerek izlemeye, katkıda bulunmaya devam edeceğimizi ifade etmek istiyorum. Sayın Hasan Karabela hocamız, evladı Doktor Yunus Karabela evlat arkadaşımız, milletvekili adayımız, yine yine aynı ismi taşıyan avukat Yunus Karabela'mız, bütün katılımcılar, iş adamlarımız, milletvekillerimiz, Araklımız tümü ile çok önemli bir değer. Sayın Yunus Karabela meslektaşımın ifade ettiği ihtiyaçların içinde Trabzon'un büyük şehir olduğunda yapacağı hizmet kalemlerinin de olduğunu dinleyerek gördüm. Bu münasebetle de diğer on iki ülkemiz ilini ve Trabzon'la birlikte on üç ilimizi Büyükşehir Belediyesi statüsüne kavuşturmakta çok büyük gayretleri olan İçişleri Bakanımız Sayın İdris Naim Şahin'e hem Araklımız hem Trabzon'umuz adına tümünüzün adına şükranlarımızı ifade etmeyi bir borç, bir görev addediyorum. Ülkemizin İçişleri Bakanı olarak Araklımıza hizmet etmiş olan, mülki amirliklerine, kaymakamlıklarına buradan devam etmiş olan ve büyük bir kadir şinaslıkla, büyük bir vefakarlıkla bugün kıymetli zamanlarını ayırıp teşrif etmiş olması münasebetiyle de kendilerine yine hepiniz adına hoş geldiniz, şeref verdiniz diyoruz.
Trabzon'umuz buraya teşrif etmiş olan bütün belediye başkanlarımız, ilçe başkanlarımızla, Araklı'mızla birlikte bir güç. Nasıl sizlerin gücüyle beraber biz on beş gün önce Sayın Valimizin her zaman yanımızda olmasıyla Beşikdüzümüzde onunla birlikte sabahlara kadar bir sel baskınını giderirken ve yine daha üç gün öncesinde Recep Çepimizle, Sayın Kaymakamımızla, Sayın Valimizin bize tensipleri katılımıyla beraber Araklı'mızdaki bir sel baskınını giderirken büyükşehir hizmetlerini de aynı bilinçle yürütmeye devam ettiğimizi çok kıymetli bakanımıza da arz etmek istiyorum. Diğer hizmetleri de inşallah hep, hep bir ve beraber sürdürmeye devam edeceğiz. Bu güzel mabedi gerçekleştiren, katkısı olan bir sürü iş adamımız var. Ama Araklı'mız ülkesine, Araklı'sına, şehrine, eğitimden dini müesseselerine kadar her türlü kuruluşunu gerçekleştirebilen, gurur duyduğumuz bir ilimiz, ilçemiz. Büyükşehir statüsünde de yine aynı anlayışla, aynı dinamizmi göstereceğine inanıyoruz, görüyoruz ve yaşıyoruz. Bu mübarek mabedin ila nihaye Taştepe köyümüze, Araklı'mıza, şehrimize ve bütün halkımıza hayırlı olmasını temenni ediyor. Cumanız mübarek olsun diyor, saygılar sunuyorum.